Anadolu'nun zengin kültürel birikimi Ege'de yapılan yörük düğününe yansıyor. Yöresel kıyafetleri yerine getirilmesi gereken adetleri ve daha birçokları. Yörük düğününe giden muhabir arkadaşımız Hüseyin Güney'in izlenimleri geliyor şimdi ekranlara. Aydın'ın Kuşadası ilçesine bağlı Çınar Köyü'nden gündem programına merhaba. Çınar Köyü Aydın'ın en eski köylerinden biri ve yörük kültürü bu köyde yıllardır yaşatılmaya çalışılıyor. Peki unutulmaya yüz tutmuş yörük kültüründe acaba bir yörük düğünü nasıl yapılıyor? Damat hangi aşamalardan geçiyor? Gelin birlikte görelim. Müzik Geldik Ve damat adayının normalde takım elbiseli ve düğüne hazırlanır bir vaziyette bulmamız gerekirken biraz farklı bir vaziyette bulduk. Şu an kendisi elleri arkadan bağlı kafasıyla kabağa itmeye çalışıyor. Peki bu ne demek? Bu yörük kültürüdür. Damadın gücünü ölçüyoruz. Eğer güçsüzse bu damat kızı vermeyeceğiz. Ondan yuvarla. Karşıda çukur var. O çukuru kadar yuvarlayabilirse gideceğiz kızı getireceğiz bana. Yoksa kızımız yok. Düğünü iptal edeceğiz. Peki bunun amacı nedir? Yani hani eskiden adet olarak gelmiş Adet ki... olarak. Yürük zamanında bizim bin, bin, senelik köyümüz, kültürümüz geniş. Bin sene önceden beri aynı adetimiz gelir. Damadın gücünü ölçeriz. Her düğünde olur, tekrarlanır. Ee, ben hemen damadın yanına doğru gideceğim. Öncelikle kolay gelsin. Senin işin oh. baya zor gözüküyor. Evet <laughs> çok zor. <laughs> Peki nasıl zor mu? Ellerin ayak arkadan da var. Evet çok zor. <laughs> mahkumu böyle insan biraz çok zor. <laughs> Kız almak kolay değil galiba. Evet çok iyi çok hiç kolay değil. Eski dönemlerde normalde öküzlerin çektiği boyunduruğu burada insanlar takmışlar. Hemen onun ne olduğunu soracağız. Niye takıyorlar? Ne ne yapıyorlar şu anda? Efendim bu köyümüzün çok eski gelenek görenlerden bir şey. Atalarımızdan kalma. Ve hem bir eğlence olarak hem de bu atılan tohumun işte ilk avuç kuş kurt için, ikinci avuç eş toz için, üçüncü avuç kendi rızıkım için ekilir. Biz bunu atalarımızdan bu yana kadar sürdürmekteyiz. İşte bunun için bu eğlenceyi yapıyoruz. Peki ne sağlıyor? Bereket, bolluk, bereket evet, temsili? her yönde işte bereket, bolluk, efendim gelen gelin evinde bereket olmaz. için bu bir eğlence düzenleniyor yani bu. Bu özellikle yörük kültüründe mi? Evet. Bu köyün oluşu yörük zaten. Atalarımız yörük. Damadın... Çek şuraya Amcasını yumurtlamak için sepete koyacağız şimdi. Hadi bismillah. Yara. Allah belirlesin onu da Bir, iki, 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 iki üç, dört, beş. Şimdi de bu yumurtaları damadın başında pişireceğiz. Biraz aşağı doğru alalım. Aslanım be. Ben de yan almadım. At zaman şöyle. Hazır. Atı Ben Ben Damadı ver. Damadı ver. Çınarlı köyünde gelinin evindeyiz şu anda azdan içeri gireceğiz ve içeride yapılan hazırlıklara bakacağız. Bakalım bizi içeri alacaklar mı? Öte yandan damat geldiğinde gelini nasıl bulacak? Merhabalar, buyurun. iyi günler. İçeri girebilir miyiz? Tabii ki buyurun hoş, hoş geldiniz. Hoş, hoş, hoş bulduk. Kolay gelsin. Gelin adayımız Aa, nerede? Kerker. Merhabalar, iyi günler. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor hazırlıklar? İyi hazırlanıyoruz Öncelikle gelinimiz galiba Kıyafetleri de farklıca Bu neyi anlatıyor ne ne var Bu kını gecesini anlatıyor çocuğum Kını gecesi Şimdi de gelinimizin hemen yanına gidiyorum Öncelikle hayırlı olsun Sağ olun teşekkür ederim Nasıl peki normal siz gelinlikten farklı olarak Kıyafetler giyiyorsunuz ne ne hissediyorsunuz çok, çok değişik farklı. duygular <laughs> için Delirmeyeceğimi <Hiç gülüyor> bilemiyorum Peki üstünde olan Motifleri bir siz bize aktarır mısınız Acaba Üstündeki olan motiflerimiz bu peşkirimizdir. Kadınlarımızın e, geleneklerimize göre önlerine taktıkları süs olarak kullandıkları bir parçası, eş, e, kıyafetimizin bir parçası. Bu motif e, şeydir. E, Karazelvi örneğidir. Hesap işlemiyle işlenmiştir. Bu elde oluyor. E, dokumamız da ev dokumasıdır. E, Karazelvi'nin manası dünyayı ve ahireti anlatıyor. Sağlığı ve ...sağlıklılığı, yani sağlam bir ağaç olduğu için... ...bunu anlatıyor. Yörük kültüründe... ...ki olan motiflerimizden bazıları. Peki parmaklarında da böyle değişik ipler bağlanmış. Evet. Bu neden? Ge gelinlerimizin çitme kını deriz. Gelinlerimize böyle desenli bir kına yakarız biz. Evet, o yüzden iplerle bunları model verir... ...üzerlerine kınalarımızı yakarız... ...ondan sonra bunların altında... ...onlar desenli bir şekilde çıkar. Peki başındaki o fes mi diyeyim artık evet. yazma var bu onlar neler? Bu, gelinimizin bu başlığıdır. Bu da krep deriz gelinimizin başlığının üzerine taktığımız bir örtüsüdür. Güloyadır. Güloya gelinin mutluluğunu ve e, yani huzurun neşesini anlatır. Gül gibi olsun hayatı diyerekten gelinlerin başına güloyası takarız. Bu muhakkak her geline yapılan kayınvalidesi tarafından bir oyadır. Bu kadar önemli şeyleri barındırıyorsun. Sen biliyor muydun bunları? Hayır hiçbirini bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Yüksek yüksek Açma ya ucunu gelin. Açmıyorum zaten. <laughs> Sıkıt at. Aç kızım Aç. Aç çocuğum aç. <gülüyor> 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 gelin ve damat hazırlana dursun köyde bir evden dumanlar yükseliyor ve lezzetli yemeklerin yapıldığı bir yere geldik şimdi ve hemen konu hakkında bilgi alacağız. Kolay gelsin. Sağ olun teşekkürler. Öncelikle yayınımıza hoş, hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz yayınımıza. Neler var ne, ne yapıyorsunuz? Keşkeğimiz var geleneksel olarak çorbamız var, et yemeğimiz var, sarmamız var, tavuğumuz ve pilavımız. Ondan sonra da e, salatamız var. Burada şunu görüyorum. Burada tavuk kızartılmış. Evet. Bir taraftan da e, sopalar var ve evet. marul var. Ne, bu ne olacak? Ne yapacaksınız? Biz bunları şimdi gelinimizi alıp götürürken davulla buna e, oradaki alay, düğün alayı yer. Bunları bu e, sopaların üzerine süsleyerekten yerleştiriyoruz. E ee, mesela yeşilliğimizden, domatesimizden, tavuğumuzdan, ondan sonra çiçeklerimizle beraber süsleyip bir meşale, meşale gibi hazırlıyoruz ve düğün alayının elinde bu gelinle beraber eşliğinde giderken yolda bunu yiyorlar. Peki e, bizim için bunu yapar mısın? Bu ne anlama geliyor bir taraftan bu e, şeyde adette? Bu adette köyümüzdeki o gelinin bereketi, mutluluk, huzur, o birlikteliği anlatıyor. Peki. Her şeyiyle beraber Teşekkür ederim. Bir de bizi gösterebilir misiniz o nasıl yapılacak? Tabii inşallah gösteririz. Evet. Tamam. E, <coughs> <Evet>. İnşallah düğün için kazan kazan yemekler hazırlanırken burada bu işin erbabı olduğunu düşündüğümüz bir teyze bulduk. Öncelikle hoş geldiniz evimize Teyzeciğim isim neydi? Bağışlar mısınız bize? Gülhayat Akbir. -Gül. Peki Gülhayat teyze ne yapılıyor burada? Neler yapılıyor? Önceden de yapılıyor muydu? Önceden yapılıyordu. Ben 60 senedir yapıldığını biliyorum. Keşkekle alıyor, çorbala bir şey yok. Her yemekten bir şey Bu daha çok yürük kültürünün bir etkinliği mi? Tabi, tabi. Oradan geliyor kökenin. Yine böyle devam ettirilmesi mesela eski nesille şimdiki nesil arasında bir fark var mı? Burada Yok, yok ettiriyoruz çocuğum. Aynısını devam ettiriyoruz. Ettiriyoruz. Hiç geçmiyoruz ondan, vazgeçmiyoruz. Peki Usta pişirici ya da kimdir buna nasıl bilinir? Kimler yapar? Var mıdır böyle Bak, bir pişirici? Aşçılarımız vardır. Aşçı buluyoruz. Kendi köyümüzden dolu biliyor. Aşçılar pişiriyor. Biz de yardım ediyoruz. Her şeyde sarma yapıyoruz, çorba yapıyoruz. Yörük kültüründe keşkek önemli düğün yemeklerinden ve burcu olduğu için de dövmesini erkekler yapıyor ve sürekli erkekler yer değiştirerek de herkesin emeğinin geçmesi sağlanıyor. <laughs> damat bütün hazırlıklarını yaptı, bütün vazifelerini yerine getirdi. Şimdi gelini almaya gidiyoruz ve at burada hemen yanı başımızda süslü olduğu gibi görüyorsunuz. Bayrağımız ve arkada da damat tarafı bizimle birlikte geliyor. kızınızı gelin vereceksiniz ama biraz önce bir ayakkabısına da para koydunuz ya hanıma geliyor. O buranın gelinlik görenleri yılların öncesi. Bu köy aşağı bin yıl. Bin yılın aşağı bizim tanıdığımız ben 75 yaşındayım. 70 yaşından bu tarafa bu genellikler böyle gördük, böyle devam ettireceğiz ölünceye kadar. Şelim, konuşalım Kırık, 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 kırık. Kız evinden alınan gelin ata bindirildi ve düğün alanının olduğu yere götürülecek ve biraz önce havadan pirinç atıldı. Bu da bolluk ve bereketliği simgelemesi için atıldı. <laughs> Babam Hadi bakalım. Tamam hadi bakalım. Çınar köyünde bugün bir yürük günü nasıl yapılır onu ekranlarınıza getirdik. Şimdi sahne sırası efelerde ve biz buradaki yayınımızı noktalarken sözü tekrar Ankara'ya bırakıyoruz. <laughs>